Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir küp aldım. Yeni üç çarpı üç main'im olacak kendisi. Moyu'nun alt markası. İşte burada arkadaşlar. Next Cube Moyu altta yazıyor. İndirimli aldım. Burada da yeni bir küp aldım. Bunu da videosunu çektim hatta. Yağladım video falan. Ama konumuz o değil. Bugün Moyu'nun alt markası olan Next Cube aldım. Bunun bir kutu açılım videosunu yapalım arkadaşlar. Ben bunu açtım önceden mecburen. Çünkü mağazadan aldığım için iyi ya da kötü olup ya da kırık falan olduğuna bakacaktım. Asıl fiyatı yedi yüz liraydı. Değmezdi tabii ki de magnetsiz bir küp. Ama ben bunu iki yüz elliye aldım. Ve işte burada arkadaşlar. İki çözüm falan yaptım. Çok güzel. Beğendim. Yani. Hıza bakın. Ve bu yağsız hali. Yağlamayacağım da. Tek sorunu şurada bir şey olmasın. Leke gibi bir şey var. Bir de şurası çok zor çıkıyor. Asla yani yardımsız çıkaramam. Aha çıktı. Çok kolay çıkıyormuş, zor değilmiş. Böyle bayağı güzel yani. Bir çözüm yapalım isterseniz. Hemen şöyle karıştıralım. Bayağı da güzel yani. Magnetli küp gibi dönüyor. Ama maalesef değil. Ama arkadaşlar ben bunu magnetlemeyi düşünüyorum. Çünkü magnetli küpe tekrar para veremem. Siz küpünüzü magnetlediyseniz eğer hangi mıknatısla magnetlettiğinizi önerirseniz çok mutlu olurum. Yoksa direkt mag- magnetik de olabilir. Yeter bu kadar. Bu arada arkadaşlar bugün iyi artılar öğreneceğim. Artık yavaştan spot metoduna başlayacağız. Çünkü iyi bir küp aldım yani. Mecburen spot metodu öğrenmem gerek ya da F iki L falan. Bundan sonra bir sürü şey öğreneceğim.
Az kaldı. Bunda burası en gıcık yeri bence ya. Eğer başlangıçta çözüyorsanız zaten bilirsiniz. Bunu bir ayarlayacağız arkadaşlar. Çünkü gevşek. İçinden başka bir çözüm kağıdı falan çıkmaması üzücü. Çünkü biliyorum ama bilmeyen biri olabilirdi burada. Şimdi çıkaralım. Hepsini aynı ayarda yapmaya çalışacağım. Çünkü bu güzel bir küp. Öbürleri gibi haşat edemem bunu yani. Şunu da açalım. Çünkü çok gevşek yani. Çözemedim, patlar diye korktum. Bu da emektar. Benden en az bin çözüm almıştır. Şimdi bu da benden en az üç bin dört bin çözüm alır. <laughs> Şöyle bunu böyle yarım tur çeviriyorum. Bunu da böyle yarım tur çevirdim. Hepsini yarım tur çevireceğim çünkü gevşek zaten. Şunu da yapalım. Ses duydunuz mu? Çok güzel. Gerçekten bayağı mutlu oldum yani. Bakalım. Güzel bence. Bundan iyi A S M R videolar çekilir. Atarım yakında ayarladığım videoyu. Şöyle ayarlayalım. Kameram zaten berbat yani. Çok kötü. Ama arkadaşlar elimden gelen bu yani. Yapacak bir şey yok. Mesela bakın yine oynadı yani. Gıcık. Bayağı hızlı bir de. Yeni olmasına rağmen mi yoksa? Umarım aldıktan sonra böyle olmaz. Evet, devam edelim. Kameram uçtu. Yine klasik. Şöyle gevşekliğini göstereyim size. Buradaki logonun yani, yani küpe buraya boyalı bir şekilde işlenmesini isterdim. Etiketli bu arkadaşlar.
Biraz daha mı gevşetsem diyorum. Bence arkadaşlar şu anki en hızlı küpüm bu. Yani bir böcek varmış. Yani bu kadar para verip de kötü çıksaydı bayağı bir üzülürdüm. Ağlardım hatta. Bunu da arkadaşlar dün aldım. Hatta videosunu bundan önce çektim ama bunu önce yayınlayacağım. Yayınlayacağım. Yağladım hatta. Bir normal bir üç çarpı üç kadar iyi dönüyor yani. Şunun kadar olmasa da iyi dönüyor. İşte onlar da benim emektar küplerim arkadaşlar. Kendisi bir milyon yaşında. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Ben küpe başlayalı zaten yedi ay oldu. Açamıyorum çünkü tırnağım yok. Neyse. Boş verelim. Bundan yeni çözümler yapacağım. Bir sürü A S M R videosu atarım. Şimdi kanala short videosu olarak kutu açılım videosu gelecek. Çok güzel. Bayağı bir sevdim bunu. Şurasında siyah bir leke var. Onu gidermeye çalışacağım. Gitmezse de hiçbir şey olmaz. Ben beğendim arkadaşlar. Yağlamayı da düşünmüyorum eğer şu an yağlı hali değilse. Umarım da değil. Çünkü hiç yağlanmasına gerek yok. Yani ayarlarını da hiç değişmem. Şu hıza baksanız arkadaşlar. Şununla eşit yani. Hatta bundan daha hızlı. Hem umarım bu sıfır olmasının nedeni değildir. İnşallah hep böyle devam eder. Bu benim ilk güzel küpüm arkadaşlar. Bundan sonra artık Monster Go alırım. Manyetik küpler alırım. Ama yazın yanında olacak emektar bu. Bundan on beş saniyelere ilerim. İnerim. Çok uzatmayalım. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Küpü nasıl buldunuz yorumlara belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.